Arkadaşlar sarmalarımı sardım. Tencereme şu şekilde dizdim. Ee, klasik su bardağıyla bir buçuk bardak su ilave ettim. Ee, dilimlediğim limonlarım var. Şöyle üzerlerine bırakıyorum. Ama zaten e, asma yaprağının kendine has bir ekşiliği var. Eğer o yeterli geldi diyorsanız limona gerek yok. Ekstradan ekşi sevenler için üzerine limon bırakıyoruz. Arkadaşlar bazısı ağırlık bırakıyor. Ben ağırlık e, sarmanın üzerine bırakmıyorum. E, çünkü fokurdamaya başladıktan sonra en kısa alıp öyle pişirmeye devam ediyorum. Sarmalarım hiç dağılmıyor, bir şey de olmuyor. E, şimdilik ocağın altını yaktım. Tenceremi ocağa koydum. Kaynadıktan sonra en kısa alıp öyle pişirmeye devam edeceğim. E, suyunu şimdilik ilave ettim. Su yet-, e, pişinceye kadar yeterli gelmeyebilir arkadaşlar. Onu kontrollü bir şekilde pişirelim. Eğer suyu yeterli gelmese çok az su ilave ederek pişirmeye devam edelim. Kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekliyorum. Bakın fokurdamaya başladı. En kısa aldım ve pişirmeye devam ediyorum.
Arkadaşlar, zeytinyağlı yaprak sarmam hazır. Bu şekilde servis tabağıma aldım. İnşallah e, gösterdiğim tarifi beğenirsiniz. E, pişme süresi vermiyorum arkadaşlar. Herkesin damak zevkine göre değişebiliyor. Bazısı az pişmiş sever, bazısı çok pişmiş. E, siz onu kendinize göre ayarlayın lütfen. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.